Ben Oğuz'un boyundanım. Özüm şahittir benim. Ben Orhun'da abideyim. Yazım şahittir benim. Ben Kürşat'la kale bastım dini İslam uğruna. Ben körükle dağ erittim. Közüm şahittir benim. Ben Ötüken yolcusuyum. Viyana'ya gitmişim. Ben on altı devlet kurup cihanla harp etmişim. Ben Akdeniz'i göl yapıp oturup seyretmişim. Ben çağ kapatıp çağ açtım. Mazim şahittir benim. Ben bin yıldır buradayım. Bedenim candan kale. Ben altın harflerle yazdım. Şöhretim şandan kale. Ben Boğaz'da düşman boğdum. İspatı Çanakkale.